Merhaba, ben Sevilay. Kanalıma hoş geldiniz. Dünkü videomda sizlere bahsettiğim gibi 5 sıra yapmadım. 3 sıra yapmak bana yeterli geldi. Fazlası gövdeyi uzatıp kötü görüntü yaratacaktı. Bakın 3 sıra yaptıktan sonra kemer yapımına başlıyorum. Kemerimi nasıl yapıyorum? Bakın lacivert ipimi aldım. Bakın tam ortasında kırmızıyı yapacağım. Lacivert ipimle çıktım ama kapatmadım. Bakın kırmızı ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Sabitledim önce ipimi. Daha sonra bakın lacivertle çıktığım ilmeğimi bakın kırmızıyla kapattım. Daha sonra bir tane kırmızı ördüm. Bakın pardon, kırmızıyı da yine alıp çıkıyorum ama kapatmıyorum. Kapatırken bakın aldım, çıktım, kapatırken yine lacivert ipimi alıyorum. Çünkü burada bir tane kırmızı olacak. Bakın lacivert ipimle kapattım. Kapanışını lacivert ipimle yaptım. Aldım, çıktım. Kapatırken lacivertle kapattım. Kırmızıyı sıkıştırdım. Bakın kırmızı ipimi sıkıştırdım. Burada bir tane kırmızım oldu. Daha sonra lacivert ipimle yine devam ediyorum. Bakın tam ortada kırmızı bir şerit oluşmaya başladı. Diğer sırada o 1'i 3 yapacağız. Sonraki sırada 5 yapacağız. 7 yapıp kemeri oluşturmaya başlayacağız sonrasında. Bakın. Lacivertimi örüyorum. Biliyorsunuz ben de sizlerle birlikte örerek söylüyorum sizlere. Evet, dünkü videomda 5 demiştim ama örerken fark ettim. 5 biraz fazla olacak. Gövdenin uzun kötü görünmesini istemediğim için 3'te bıraktım. 5 yapmadım.
Çirkin bir görüntü olduğunu fark ettim. Bundan ötürü 3'te bıraktım. Daha iyi olacağını düşündüm. Bence daha iyi bir sonuç olacaktır. 5'te çünkü gövde gereğinden fazla uzun oluyor. Hoş bir görüntü olmuyor. Bakın şimdi gidince kırmızıyla nasıl tekrar yaptığımı göstereceğim sizlere. Tabii ipimin bana eziyeti olmadığı sürece çok daha hızlı, çok daha çabuk öreceğim ama ipim arada bana böyle bakın böyle muzurluklar yapıyor. Biraz da şu tellerden kaynaklanıyor aslında. Örerken benim işimi zorlaştırabiliyor. Bakın geldim. Şimdi kırmızıdan önce iki tane lacivertim var. Bakın örmüyorum bunları. Bu iki lacivertte şimdi ipimi geçişini nasıl yaptığımı sizlere yine göstereceğim.
Bakın, lacivert ipimle battım, lacivert çıktım ama kapanışını lacivertle değil, kırmızı ipimi elime aldım ve kapanışını kırmızıyla yapıyorum. Bakın, ipimi yürütmediğim için biraz gevşek bırakıyorum ki orada bir kasma yapmasın diye, bir gerilmesin. Bakın, 1, bu 1. Az önce bir yaptığım kırmızının üstüne batıyorum. Bakın, 2. Bakın şimdi üçüncüye aynen başta yaptığım gibi batıyorum. Kırmızı ipimle çıkıyorum ama kırmızıyla değil lacivertle kapatıyorum. Bakın 1'i 3 yaptık. Daha sonra kırmızı ipimi sıkıştırıyorum. Bakın 1 3 oldu. Şimdi devamını lacivert ipimle örüyorum. Diğer sırada 5 yapıyorum. Yani kırmızı ipe geçişlerimiz bu şekilde, mantığı bu şekilde ilerletiyoruz. 5 yapacağız, sonra 7 yapacağız. 7'den sonra kemer oluşumuna başlayacağız. Yani 2 sıra belimizin etrafını tamamını kırmızı öreceğiz. Bunu nasıl yaptığımı da sizlere tabii ki de göstereceğim. Birlikte örüyoruz şu anda.
Sizlerin de en güzel şekilde, en rahat şekilde yapabilmesi için çabalıyorum. Umarım yapabiliyorsunuzdur. Anlatımım hoşunuza gidiyordur. Çünkü ben gayet kolay şekilde yapabilmeniz için en ince ayrıntısına kadar gösteriyorum. O ufak ayrıntılar önemli çünkü. Yaparken dikkat edilmediği zaman, kaçırdığınız zaman da tamamen aslında bütün el işi bozuluyor. Bunun öyle bir <laughs> maalesef durumu var. Bunda ufacık bir yer kaçırdığınız zaman örgü tamamen bozuluyor. Yaptığınız iş boşa gidiyor. Onun olmaması için ben elimden geleni yapıyorum sizlere. İnşallah yardımcı olabiliyorumdur. Yoksa kendim bildiğim şekilde örüp geçerim. Hiçbir şekilde burada bunu yapın, burada şunu yapın diye ayrıntı vermem size. Ama ben ayrıntı veriyorum. Çünkü amacım sizlere yardımcı olabilmek. Örgülerinizi en güzel şekilde yapabilmenizi sağlamak benim amacım. O yüzden baştan sağma yapmamaya çalışıyorum. Bakın yine geldim ve lacivertim son iki kaldı. Bakın sonuncuya 2'nin birine lacivert battım. Kapanışını lacivertle değil. Bakın kırmızıyla kapatıyorum. Bu da benim kırmızıya geçişim oluyor aslında. Bakın kırmızı ipimi birazcık gevşek bırakıyorum. Burada kasma yapmaması için yaptığım bir işlem bu. Bakın battım. Bir sonraki laciverte kırmızıyla battım, çıktım ve sabitledim. Şimdi laciverti çektim, iyice sıkıştırdım. Kırmızı ipimin gevşek olmasını istediğim için onu kontrol etmeye çalıştım. Ama sabitledikten sonra onun kontrolünü bıraktım. Ve lacivert ipimi sıkıştırdım. Kırmızıyla devam ediyorum. Bakın bu 2, 2, 3, 4. Bakın 5.ye kırmızı battım, çıktım ama kapatırken lacivertle kapatıyorum. Kırmızıya geçerken, laciverte geçerken yaptığımız işlem aynı. Bakın lacivertle kapattım ve kırmızıyı sıkıştırdım. Artık bakın 5 oldu. Kendini göstermeye başladı. Diğer sırada 7 yapıp kırmızı ipimizi arkaya kadar götüreceğiz ve kemer yapımına başlayacağız. Burada hava o kadar sıcak ki çekirgeler bas bas bağırıyor, duyuyorsunuzdur. Gerçekten inanılmaz bir sıcak var. Yani kırmızıdan laciverte, lacivertten kırmızıya geçişlerimiz bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. Zor bir işlem değil. İlk aşamada zorlanabilirsiniz, nasıl nasıl diye telaşa düşebilirsiniz ama yaptıkça siz de alışacaksınız. Hiç de zor bir işlem değil. Çok aslında kolay ve eğlenceli bir yöntem.
Dediğim gibi örgü yaparken aslında zevk almaya başladığınız zaman örgüleriniz çok daha güzel olur ve çok daha rahat ilerler. Ama yaptığınız işten zevk almıyorsanız yaptığınız iş size eziyet olmaya başlar ve bir türlü ilerletemezsiniz. Kötü olur sizin için. Ama zevk almaya başladığınız zaman çok daha iyi sonuçlar alabilirsiniz ve iyi bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Bakın 1, 2, 2 tane bunu ördüm. Bakın buna son 2 tanenin ilkine lacivert battım. Bakın kapatmıyorum. Lacivertle kapatmıyorum. Kırmızı ipimi aldım. Biraz gevşek bıraktım. Kasma yapmaması için. Bakın daha sonra diğer sık iğneme battım. Kırmızı ipimi sabitledim. Ve lacivert ipimi çekip sıkıştırdım. Bakın lacivert ipim sıkıştı. Kırmızı ipimi gevşek bırakma sebebim burada bir kasma yapmaması için bu işlemi yapıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 7.'ye kırmızı ipimle bakın tığımı battım, kırmızı ipimle çıktım ama kapanışını lacivert ipimle yapıyorum. Bakın burada 7. Bu 7 tane sık iğnemiz oldu önde. Şimdi kırmızı ipimizi arkaya kadar yürütüyoruz ve kemer yapımına başlıyoruz. Bakın lacivertin içinden örerken kırmızıyı yürütüyoruz. Kemere başlarken diğer tarafta eksiltmelerimizi yapmıştık. Burada da küçük bir eksiltme yapmak istiyorum. Bakın bir tane eksilttim.
Şimdi devam ediyoruz. Bütün sık iğnelerimizi örüyorum. Arka ortaya geldiğim zaman kırmızı ipime geçip kemer yapımına başlayacağım. Bakın, ortasına geldim. Bakın, battım. Bunu da ördüm. Diğer sık iğnemde bakın batıyorum, lacivertle çıkıyorum ama kapanışını kırmızı ipimle yapıyorum. Bakın, kapanışı kırmızı ipimle yapıp kırmızı ipimle devam edeceğim. Bakın, kırmızıyla yaptım kapanışını, kırmızıya geçtim. Şimdi lacivert ipim kenarda beklesin. 2 sıra tamamını kırmızı öreceğiz. 2 sıra tamamını kırmızı ördükten sonra tekrar buluşalım. Ondan sonra nasıl bir yol izleyeceğinizi sizlere göstereceğim. Şimdiden herkese kolay gelsin. Bakın, oluşumu bu şekilde oluyor. Şimdiden herkese kolay gelsin. Beni izleyip beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.